Bu elimde görmüş olduğunuz maske COVID on dokuz hastası
Türkiye'de ilk kez koronavirüsü teşhis edebilen dedektör köpek yetiştirildi.
hem kronik rahatsızlığı yok hem de COVID on dokuz ilaçları kullanmadı.
Ankara Üniversitesi ile TÜBİTAK'ın öncülüğünde beş farklı kurumun desteğiyle hayata geçen projede teşhis amaçlı yetiştirilen Zippo isimli Border Collie ırkı köpek ile yüzde yüze yakın doğru tespitin yapılabileceği belirtildi.
Olup olmadığını hiçbir zaman metodolojide ben de hangisi olduğunu bilmiyorum. Köpeği duygusal anlamda yönlendirebilirim ya da vücut dili hatası. Şimdi
Konuya ilişkin açıklamalarda bulunan Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ender Yarsan, yapılan çalışmanın ekonomik anlamda da önemli olduğunu vurguladı.
Hepimizin malumu olduğu üzere kovid on dokuzla ilgili pandemi süreci uluslararası ölçekte ve ülkemizde devam ediyor. Bu süreç içerisinde öne çıkan yaklaşımlar var. Bu yaklaşımlar özellikle tedavi noktasında aşı ve ilaçla ilgili yaklaşımlar. Bunlar yönüyle yapılan araştırmalar. Ama bir o kadar önemli olan husus da özellikle hastalığın teşhisi noktasındaki yaklaşımlar. Farklı teknikler bu anlamda uygulanıyor ama bu teknikler içerisinde bazı ülkelerde sınırlı sayıda olmasına rağmen bizim ülkemizde ilk olabilecek nitelikte dedektör köpeklerin bu amaçla kullanılması da söz konusu. Ülkemizde ilk kez Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nin öncülüğünde gerçekleştirilen bir TÜBİTAK projesiyle beş farklı kurumun desteğiyle multidisipliner bir çalışma şeklinde bu e, faaliyet gerçekleştirildi, bu çalışma gerçekleştirildi. Bu anlamda yüzde yüze yakın oranda COVID'in teşhisi mümkün oldu. Dolayısıyla bu anlamda ben çalışma ekibine özellikle teşekkür ediyorum. Son derece önemli bir çalışma, ülkemiz açısından önemli bir çalışma. Hem hastalığın erken dönemde teşhis edilmesi ve buna bağlı olarak koruyucu hekimlik uygulamalarının ortaya konulması noktasında, hem sağlık noktasında önemli bir yaklaşım ve aynı şekilde ekonomik anlamda da son derece önemli bir çalışma. Dolayısıyla emeği geçen bütün arkadaşlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Uluslararası ölçekte yapılan çalışmalarda genellikle metodoloji noktasında büyük bir gizlilikle yürütülen çalışma bunlar. Dolayısıyla arkadaşlarımız da bu metot noktasındaki yaklaşımları uzun soluklu bir çalışma niteliğinde değerlendirdiler ve ülkemize özgü olacak şekilde bu metodu da ortaya koymuş oldular.
Köpek uzmanı veteriner hekim Taner Özvardar da bir buçuk ay gibi kısa bir sürede sonuç elde ettiklerini söyledi.
özellikle sınır bölgeleri e, askeriyenin ve polisin bünyesinde kullanılabilecek pozisyonda ki zaten emniyet kendi bünyesinde dedektör köpek üniteleri olduğu için metodoloji onlarla paylaşıldığı takdirde çok daha e, polisin bünyesinde çok bu konuda tecrübeli olan eğitmenler var. Onlarla çok daha başka yerlere gidebilir oldu. Biz e, metodolojiyi yaklaşık olarak bir buçuk ayda geliştirdik. Bir buçuk ayda da köpeğin çalışması. Ancak burada üstüne bastırmak isterim bu konunun. Bu köpek daha önce hiç e, dedektör köpek konusunda hiçbir çalışma yapmamış bir köpekti. Burada çünkü ispat etmek istediğimiz şey köpek burnunun E, hiçbir teknolojik alet köpek burnunu yakalayamaz. E, biliyorsunuz P C R'lar neredeyse yüzde elli altılarda e, doğruluk oranları. Hızlı testler zaten çok düşük, güvenilir değil. Ama biz ortalama yüzde doksan yediyi yakaladık köpekle birlikte. E, hiçbir teknoloji köpeğin burnunu yakalayamaz. Bizim ispat etmek istediğimiz buydu ve çok önemli olan nokta bilimsel altyapılı bir çalışma olması. Ve Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi TÜBİTAK işbirliğiyle yaptık. E, ve e, dediğim gibi Zippo daha önce hiç bu konuda çalışmış bir köpek değildi. Özellikle bu tip bir çalışma yapmak istedim ki e, sıradan bir köpek bile e, bu organizasyonu çok başarılı bir şekilde kısa bir sürede e, organize olabiliyor. Hepiniz gördünüz zaten. E, ayrım da yapabiliyor ki çok farklı kombinasyonlar denedik. E, Covid pozitifli, hiç kronik hastalığı olmayan, hiç ilaca başlamamış olan, ilaca başlamış olan, kronik hastalığı olmayan, hem kronik hastalığı olan hem ilaca başlamış olan sürdaim veyahut da hastanede boş maske, hastanede bulundurulmuş. Yani her kombinasyonu işin içerisine katarak organizasyonu yaptık.